Mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Demokrasi mücadelemizin öncüsü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Kurtuluş yok tek başına sevgili İstanbullular. Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber. Demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.